öğretmenim burası neresi? Burası senin vatanın. Gel bakalım. Vatan ne demek öğretmenim? Vatan senin evindir. Şu taşların üzerinde yazan isimleri görüyor musun? Hı? Onlar da senin şehit olmuş dedelerin. Ne kadar da çok dedem varmış benim. <laughs> Peki şehit ne demek? Gel bakalım. Aç bakalım amcano. İşte bu toprağa senin vatanın yapmak için düşmanlara karşı durarak canını feda eden atalarındır şehit. Yani bu toprağı kimseye vermemişler öyle mi? Toprak devletin temelidir. Hiç kimseye verilmez. Sen de elinde tuttuğun toprağı hiç kimseye vermeyeceksin. Tıpkı buradaki dedelerin gibi. Tamam öğretmenim.